Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yine yepyeni bir video ile karşınızdayım Türkiye'nin güzel oyuncusu Hazal Ergüçlü ve Berker Güven'den yepyeni görüntüler geldi Ben de bu görüntüleri hayranları için videomda düzenledim Umarım beğenmişsinizdir Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın Hoşçakalın sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın